Merhaba, ben Yükselen Fen Lisesi Aydın Genç Yerleşkesi on birinci sınıf öğrencisi Tuana Adar. Yoğun ders temposu içerisinde çoğu zaman hareketsiz kalan ve sporla ilgilenemeyen ben, yatılı okul programında düzenli spor yapma alışkanlığı ve sürekli bir fiziki hareketlilik kazandım. Yatılı okul programımızda beden sağlığımızın devamlılığı ve zihinsel hazır bulunuşluğumuz için spor olmazsa olmazlarımızdan. Ayrıca düzenli bir uyku ve beslenme standartı yakaladık. Bununla beraber düzenli beslenmenin başarıyı etkileyen en önemli faktörlerden biri olduğunu biliyoruz.
Merhaba, ben Yükselen Koleji Anadolu Lisesi Aydın Genç Yerleşkesi on birinci sınıf öğrencisi Bora Kalaycı. Önceki senelerde yalnızca ödevlerimi yapabilmek için bir ya da iki saat ders çalışan, hatta çoğu zaman ders çalışmayan ben, yatılı okul programımızda günlük beş saate yakın ders çalışıyorum. Yatılı okul programı bana günlük ders çalışma alışkanlığını ve bunu sürekli hale getirmemi sağladı diyebiliriz. Yatılı okul programında ben ve tüm arkadaşlarım cep telefonu, bilgisayar gibi teknolojik aletlerde olmadan hayatımızı devam ettirebildiğimizin farkına vardık. Artık hayatımızın odak noktasında çoğu zaman amacına uygun olarak kullanmadığımız teknolojik aletler yerine kitaplarımız, derslerimiz ve en önemlisi de hedef koyduğumuz mesleğe yönelme isteğimiz var. Yükselen hayata hazırlar.